Ananı satayım. yüz canla ben öldüm ya. yüz canla ben öldüm ya. Abi niye literatüre böyle bir sınıf getirdin ya? Çok korkutucu bir sınıf ya. Abi nasıl bir silah, nasıl bir güç anasını satayım ya. Nasıl bir güç anasını satayım? Yok abi, buna yakalandım mı bitti yani. Arkadaşlar yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bu sefer farklı karakterimdeyim. Ee, bu bölümde çok eskiden YouTube'a ilk başladığımda bir package setim vardı. Şimdi arkadaşlar seti böyle yaptım. Full dört iki seçkin olarak aldım. Ee, setim ortalama bir yüz elli bin silver civarında. Bu seti sevmemin sebebi aslında güzel bir mobilitesi var. Güçlü, dişli bir rakip geldiğinde güzel bir şekilde kaçabiliyoruz. Ekstradan P V E'si de benim çok hoşuma gidiyor. Neler yapabileceğiz? Pozisyon çıkacak mı? Aslında geçen gün çok güzel bir bölüm çektim. Güzel de killer aldık. Mesela bu killerden bir tanesi. Yani güzel dedim, yine I P olarak yükseğim arkadaşlar ama, ee, güzel bir para bırakmıştı. dört yüz beş yüz bin civarı. Güzel. Bak bu arkadaş gelmez olur mu? Sıçtı ağzımıza. Çapraz gideceğiz. Ananı satayım. Evet. Yanlış harita bilgimizden dolayı killimizi verdik. En azından o da dondu. Ben de dondum. Öyle düşünün. Tamam, çok iyi. Yok yok. Tamam, deparını yedim onun.
dört. Abi yapma, gözünü seveyim ya. Gelme, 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 gelme. Ne olur gelme. Kurtulduk. Bakalım. Bitti. Şu adama kill veriyorduk. Enayiliğimden. Ayakkabıyı değiştirecektim. Ayakkabıyı değiştirmedim. on binlik sete kill veriyorduk. Abi sen nesin ya? Uzak dur benden. Ondan hayatta kaçamam. Ondan asla kaçamam. Yemin ederim bundan ben asla kaçamam ya. Abi niye literatüre böyle bir sınıf getirdin ya? Çok korkutucu bir sınıf ya. Abi nasıl bir silah, nasıl bir güç anasını satayım ya. Nasıl bir güç anasını satayım. Yok abi, buna yakalandım mı bitti yani. Evet. Üstümüzü başımızı toparladık yine. Toparladık dediğim de set bu. Ya Eba baba, nasıl bir set buldun <laughs> anasını satayım ya. Kaçsan kaçılmıyor, kessen kesilmiyor. Adamı zaten ben orada gördüğümde öldüğümü anladım. Ya kaçamazsın ki ondan. Nasıl kaçacaksın anasını satayım ya. Görünmezlik iksiri <laughs> alacaktım bir daha karşıma çıkar diye ya. Şimdi bunu kesebilir miyiz?
Bakalım güzel bir pozisyon bulabilecek miyiz burada? Aldık arkadaşlar bundan da bir şeyler. Güzelce bir yakalım arkadaşı. Onun bir yakılmaya ihtiyacı vardı. Bakalım bir daha üstüne. Fight'ı bilerek adama verdim biliyor musun? Başka hiçbir şey değil yani. Yemin ederim adama verdim fight'ı bilerek.
Ananı satayım. yüz canla ben öldüm ya. yüz canla ben öldüm ya. Aslında güzel V S'ydi. Ee, bence şurada kaybettik. Pelerin farkı. Evet, pelerin farkı ve bir anlamda kaçmış üstü? yüz on. Yani yüz değil de bir ara gereksiz üstüne çullandık ya, orada maçı verdik ya. Güzel güzel sakin sakin oynamamız gerekiyordu. Olsun. Yapacak bir şey yok. Bu malzemeler satılsın. İkinci bölüme malzemelerin gelen parasıyla daha güzel bir şekilde şey yaparız. Set dizeriz. Ee, arkadaşlar diğer bölümde görüşmek üzere. Daha güzel bir sette daha güzel fightlarla karşınıza geleceğim. Kendinize iyi bakın.